Milletin vicdanına sesleniyorum. Hayatımın en üzüntülü gününü yaşıyorum. Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Allah kimseyi yolundan şaşırmasın. Biri başbakanı rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir operasyon sebebiyle çok açık bir şekilde suçladı. Ahlaklı adamlar onlar. Yolsuzluk oldu mu, iddia oldu mu derhal görevini bırakır, istifa eder. Topluma saygısı var, insana saygısı var, inanca saygısı var. Hepimiz biliyoruz. Elimizi vicdanımıza koyalım. Altını çiziyorum. Bunların tamamı montajdır. Ben tabii ki partimi rahatlatmak isterim. Fakat böyle bir durumda bu işin yanlış olduğunu ifade ediyorum. Bugün o tablo çok daha net önümüzde duruyor. Ve şimdi inanıyorum. O zaman toplum bunu pek kavrayamadı. Sizin topluma karşı yükümlülüğünüz var. Korkmayın. Herkes biliyor bunları. on yedi Aralık'ı artık hepimiz ezberledik. Ama artık bugün anladık ki bunların tamamı montajdır. Helal olsun başbakana. Başbakan dediğim böyle olur işte. Yolsuzluğun üzerine kararlılıkla giderler. Artık hepimiz öğrendik.